4 Eylül 2023 Pazartesi, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da ekonomik durgunluk vergi artışı tartışmalarını alevlendirdi. Normalde buna sağ partiler karşı çıkar ancak bu sefer CDU-CSU grubundan sürpriz bir destek geldi. CDU lideri Merz sadece yüksek gelirlilerden daha fazla vergi alınmasına yeşil ışık yaktıklarını söyledi. Çok kazananlar için vergi oranı %42 ya da 45 fark etmez. Orta sınıfın vergi yükü azalmalı diye konuştu. FDP ise vergi artışına sıcak bakmıyor. Bunun orta sınıfı vuracağını, aksine vergi indirimi yapılmasını savunuyor. Maliye Bakanı Lindner RTL yayınında benim için en acil sorun enflasyon. Daha fazla devlet yatırımı riskli olur. Büyüme oranı çok düşük. Borçlardan kurtulmamız lazım diye konuştu. Bunun da tek yolu vergileri artırmak. Ya borç ya vergi. Halkın refah seviyesi düşüyor. Postbank'ın YouGov'a yaptırdığı ankete göre Almanya'da yaşayanların %46'sı kirasını zar zor ödeyebiliyor. Hükümet yoğun yerleşim bölgelerinde 3 yıllık kira artış oranını %6 ile sınırlamak istiyor. Mevcut düzenlemelere göre %15 zam yapmak mümkün. Bu esnada Almanya'nın ihracatı yaklaşık %1 düştü. Bir ay içerisinde 130 milyarlık ihracat yapıldı. Almanya'da da kriz var ama tabii diğer ülkelerle karşılaştırmamak lazım. Alman ekonomisi oldukça güçlü. Türkiye'nin bir yılda yaptığı ihracatı Almanya aynı nüfusla 2 ayda yapabiliyor. Yine de bir gerileme var. İnsanlar bu yüzden rahatsızlar. Çin her geçen gün daha teknik ürünler üretmeye başladı. Almanya'dan satın aldığı malları kendisi üretiyor. Bu yüzden yurt dışından gelen siparişler de %11 azaldı. Federal Ağ Ajansı vatandaşları enerji tasarrufu yapmaya çağırdı. Gaz depolarının doluluk oranı %94, ancak savaştan dolayı bu kış doğal gaz gelmeme riski hala var. Ne olacağı belli değil. Alternatif kanallar üzerinden sıvılaştırılmış doğal gaz getiriliyor ancak bu da yeterli olmayabilir. Uzmanlar bu yüzden tasarruf çağrısını yineledi. Nükleer santrallerin yeniden açılması yönünde öneriler var. Başbakan Scholz buna kesin şekilde karşı çıktı. Deutschlandfunk'a konuştu. Nükleer enerji bitti, artık Almanya'da kullanılmayacak dedi. Yeni nükleer santral inşa etmek hem uzun sürüyor, 15 sene civarında, hem de pahalı, 15-20 milyar harcanıyor. Almanya bu yüzden rüzgar ve güneş enerjisine odaklanacak. Bu arada başbakan koşu yaparken yüzü koyun düştü, yüzünde morluklar oluştu. Korsanlar gibi böyle tek gözü kapatan siyah bir bant takıyor. Hafta sonu toplantıları iptal edildi. Geçmiş olsun, inşallah hemen iyileşir. Twitter'da gözünde bantla fotoğraf paylaştı. Esprili yorumlarınızı bekliyorum yazmış. Vallahi millette espri yapacak hal kalmadı. Yoksa ihracat düştü, başbakan düştü, Almanya eskiden güzel bir düştü diye aklıma bir espri geldi ama yazmak içimden gelmedi.
Sahte 49 avroluk biletler piyasaya çıktı. Deutsche Bahn kontrolleri arttıracak. Kopya biletlerle seyahat edenler yakalanıyor son dönemde. Birçok kişi de başkasının biletini göstermeye başlamış. Kimlik kontrolleri arttırılacak bu yüzden. Sahtecilik yapanlar hakkında suç duyurusu yapılıyor. Şirket bunun sadece bir dolandırıcılık değil, aynı zamanda evrakta sahtecilik olduğunu savunuyor. Hessen eyaletinde bir kasabada benzin istasyonu dizel ve benzin depolarını karıştırdı. Yüzlerce sürücü farklı yakıt doldurdu. Araçların motorlarında haliyle sorun yaşandı. Şimdi tamirciye gitmeleri gerekiyor. Zararı kim karşılayacak belli değil. Bavyera İçişleri Bakanı Aiwanger görevden alınmıyor. Lise yıllarında Yahudi karşıtı bir broşür hazırladığı iddia edilmişti. O da bunu ben hazırlamadım, abim hazırlamış dedi. Eyalet Başbakanı Söder görevden almamaya karar verdi. Sol partiler bunun büyük bir hata olduğunu düşünüyor. Tepki devam ediyor. Yeşiller Partisi'nin sağlık sözcüsü Dahmen ise sonbaharda yeniden maske takılmasını önerdi. Risk grubundakilerin ve yaşlıların hem korona hem de grip aşısı olmaları lazım dedi. Yeni varyant vakaları arttırdı, bu kesin. Ancak ölüm oranı yükselmedi çok şükür. Uzmanların geniş kesimi bu yüzden çok rahat. Fransa ile devam edelim. Okullarda çarşaf ve abaya yasaklanmıştı. Sol partiler Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Cumhurbaşkanı Macron ise asla taviz vermeyeceklerini söyledi. Bir göçmen kökenli genç 2016'da jandarma aracında hayatını kaybetmişti. 3 memur hakkında soruşturma açılmıştı. Çok az şiddet bulgusu rapor edildi. Çok az şiddet ve takipsizlik kararı verildi. Şimdi aynı tas aynı hamam devam edebilirler. Maalesef polis her ülkede şiddet ve aşırı sağ eğilimli memurları içinde barındırıyor. Doğu Avusturya'da okullar açıldı ama öğretmen açığı var. 97 bin öğrenci ilk kez okula gitti. O ne kadar heyecanlı bir gündür. Dün gibi hatırlarım. Ben tek başıma gitmiştim. Herkesin annesi babası yanındaydı. Ben tek gideceğim diye tutturmuştum. Öğretmen de aferin sana demişti. Zaten öyle desin diye tek gitmiştim. Sonra öğretmenimize at arabası çarpmıştı. Başka bir öğretmen gelmişti. Avusturya'da öğretmen yok. Okullarda derslere girenlerin %10'u öğretmenlik eğitimi almamış kişilerden oluşacak. Bu da önümüzdeki gelecek nesiller için ciddi bir tehlike. Hollanda'da Danıştay, Ukrayna'dan gelen 3. ülke vatandaşlarının konaklama merkezlerinde kalabileceğine hükmetti. Hükümet bunlar kalmasın demişti. Belçika, Ukrayna'ya silah yardımına devam ediyor. Bu sefer kendi ordusunda silah kalmadı. 7 milyarlık yeni silah alınması gerekti. Savaşların kazananları her zaman vardır ama onlar savaş meydanına hiç gitmezler. F-16'ları da Belçika'da yeni teknoloji F-35'lerle değiştirecekler. Türkiye bu projenin ortağıydı ama Rusya'dan savunma sistemi alınca bizi projeden çıkardılar. Parasını verdiğimiz F-35'leri bile vermediler.
Galler'de bir üniversite ayda yaşamayı sağlayacak enerji kaynağı geliştirdi. Ayda atmosfer yok. Öyle maç anlatırken spikerler çok güzel bir atmosfer var diyorlar ya, o hiç yok. Kötüsü de yok, iyisi de yok. Dolayısıyla ay aşırı soğuk oluyor. Eksi 250 dereceye kadar düşüyor sıcaklıklar. Atmosfer demişken dünkü maç da çok güzeldi, gurur duyduk. Voleybol milli takımımızı kalpten tebrik ediyorum. Uzun zamandır bu kadar güzel, bu kadar heyecanlı bir maç izlemedik. Futbolda dünya üçüncüsü olduğumuz seneyi hatırlarsınız. Her yerde hayat dururdu. Dün de öyle oldu. Hep birlikte sevinmeyi özlemişiz. Sağ olsunlar. Yeni icada geri dönersek, haşhaş tohumundan nükleer hücre ve yakıt geliştirdi bilim insanları. Aydan sonra belki de başka gezegenlerde bu da kullanılacak. Dünyada çok güzel yaşadık, diğer gezegenler kaldı. Orada da gidip gökdelenler yapabiliriz. Eskiden dünyada çok farklı canlılar yaşıyordu. Hayat hızlı değişiyor. 100 ton ağırlığında türler vardı. 66 milyon yıl önce. Düşünün, en çok yaşayanımız 120 yıl yaşıyor. 66 milyon yıl önce dinozorlar yok oldu. 10 kilometre çapında bir gök taşı çarptı dünyaya. Meksika'da 160 kilometre karelik bir krater var. Oraya çarptı. Depremler dünyanın yapısını değiştirdi. Bu devasa hayvanlar çok oksijene ihtiyaç duyardı. Küçüldüler, küçüldüler ve bugünün kuşların tamamı dinozorların soyundan geliyor. Şimdi de birçok hayvan türü hem iklim hem de insan faktörü yüzünden yok olma tehlikesi altında. 450 bin civarında fil kaldı. Sürekli azalıyor çünkü fil dişi eşyalar için bunları avlıyorlar. Fil ekosistem için kilit türlerden biri. Çünkü dolaşırken diğer hayvanlar için yollar açar ve birçok bitki fil gübresi sayesinde hayatta kalır. Filleri savaşlarda da kullandı insanlar. İlk kullanan Yunan kralı Epirus, Güney İtalya'yı işgal etmeye çalıştı. Ordusunda filler vardı ama Romalılar domuzlara yanıcı madde sürdüler, fillerin üstüne saldılar. Sonuç Yunanlılar için hüsran oldu. Mısır'ı işgal etmeye çalışan Persler de yanlarında kedi getirmişlerdi. Çünkü kediler eski Mısır'da bugün Hindistan'daki inekler gibi kutsal sayılırdı. Kedi öldürmenin cezası idamdı. Mumyalanmış kedilerle dolu tapınaklar var. Yanlarına da fareler gömmüşler ki öbür dünyada yesinler diye. İnsan binlerce yıldır çok farklı şeylere inanıyor, çok farklı şeyler yaşıyor ama 1000 yıl önce yaşanan şeyler bugünkülere şu veya bu açıdan mutlaka benzer. Çünkü insan aynı insan. Aynada kendine bakabiliyor. Bunu bir de maymunlar yapabiliyor, şempanzeler. Başka hiçbir canlı aynadaki yansımasının kendisi olduğunu anlayamıyor. İnsan aynaya bakıyor bakmasına da orada kendi yüzünü görünce acaba ne diyor? Ben mesela yaşlandıkça yüzüm bana yabancı gelmeye başladı. Hatırladığım halim bu değil. İranlı şair Füruğ Feruza.
Bir şeye üzüldüğünde aynanın karşısına geçermiş ve kendine bakıp ağlarmış. Şiirlerine de yansımış. Bütün gün ağlıyordum aynada diyor. Bahar penceremi ağaçların yeşil evhamına bırakmıştı. Goethe'nin dediği gibi dünya hassas kalpler için bir cehennem. Füruğ, çiçekleri düşünmüyor kimse diyor. Balıkları düşünmüyor kimse. Yine tarayabilecek miyim saçlarımı rüzgarda? Yine menekşe dikebilecek miyim bahçelere ve sardunyaları pencerenin ardındaki gökyüzüne dizebilecek miyim? Anneme dedim ki bitti artık. Hep düşündüğünden önce gerçekleşir olacak olan. Gazeteye başsağlığı ilanı vermeliyiz. Hoşça kalın.